Merhaba arkadaşlar, ben Bahadır. Bu da Angel.
Ben de Doruk. Ben Doruk. Ben Doruk.
Yani Doruk, Angel.
Ben Doruk.
<laughs> Evet, ben de F beşi arıyorum iki saatten beri ya. Kafam karıştı bir an. Evet arkadaşlar, Solar Survival'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Hatta ilk bölümü, ne yeni bölüm, yeni bölümü.
Evet.
Alışmışım.
Evet, yeni bir bölümü. Evet, çok yeni bir bölümü.
Aynen. Sen şu beyaz ağaç kes, ben diğerini keseyim. Ki benim texture pack neden faithful değil.
Ben zenci miyim ki? Ben beyazım, sen zencisin.
Tamam. Sakin ol. Fancy. Back to game. Evet arkadaşlar, bundan sonra
Bugün bu, bu bölümde ne çekiyoruz?
Faithful kullanacağım.
Onu söylemedik.
Ne?
Bu bölümde Solar Survival çekiyoruz.
Söyledim ya.
Ne zaman söyledim?
Videoda görürsün.
Tamam. Üç.
Şu anda Command and Conquer dört. Onun üçüncü bölümünün şeyi dördüncü bölümünün render boyut, boyut küçültülüyor. Boyut küçült bölüm dört.
Abi dört, bölüm dört değil abi.
Üçüncüsünü de çektim ama üçüncüsünü tekrar çekeceğim. Neden? Çünkü malca bir sebeple dolayı. Hani ince ses geliyor ya benim bazenleri.
Hı, hı.
O, o hatandan dolayı hızlı, hem hızlıca hem de ince sesli çekmiş. Çok malca bir hata.
Abi sen texture pack'le çekiyorsun değil mi?
He?
Texture pack'le mi çekiyorsun?
Evet.
Hangisi?
Faithful.
Ben de. <laughs> Anlaştık abi.
Sen hiç çekmedin ki. Sen zaten boş boş dur orada. Evet.
Seni zenci.
Şunu ne zencisi lan, ben Steve'im. Steve. Zenci olsam zaten uzun bir şey var bizde. Değil mi? <laughs>
Ben beyazım. Minecraft Crash verdi diyecektim ben.
Adam biliyor. İyi.
Oyun bir ara dondu. Geldi.
Şu sen toprakları kazmaya başla.
Dondu.
Şu pastanın, pasta toprağının altında, pastanın altındaki toprağı kazma ama.
Niye?
O gidiyor yoksa. Aç kalırız.
Ben açım. Şaka yaptım.
Ey, bunun şey, ben crafting table yapıyorum.
Abi bizim garbızımız var.
He?
Bizim gar bizim gar garbızımız var.
Karpuz. Onu tohum olarak kullanacağız.
Hepsini mi?
He.
Neden?
Ey, benim telefon hala beni şarj tak diyor. Ben bir kürek yap. Ben bir kazma yapayım. İki tane.
Seni kazma. Seni biz kazma.
Anvil'de şey, benim kreatif haritamda Anvil'de şey yapmıştım. Bir tane lan pickaxe yapmıştım. İsmini kazma herif koydum. Kazma herif ya, espri olsun diye. <laughs>
Tamam abi.
Sakin olayım değil mi? En iyisi sakin olmak.
Sakin ol şampiyon.
Şampuan. Şampuan olması lazım oğlum. Ühü.
Şampiyon dedim.
Böyle kazayım şunları. Su mu çıktı?
Epic fail.
Ne oldu?
Epic fail yaptım.
Ne oldu? What was happened?
Pampa sınırsız su kaynağı yaptım.
İyi.
Şimdi şeysiz. Kırma onu.
Hehe.
Seni pislik.
İyi. Bunun üzerini kapatman lazım. Üzerine de- dediğim de şey. Ben kapatırım ya. Kapat üstünü donmasınlar. Bir, bir boşluk bırak üzerinde. Sadece bir boşluk.
Tam sadece bir boşluk. Buyur.
Şimdi. O da donmasın. O açık olan yerden alırız. Artık orası donmaz.
Abi içeride bir tane chest var diye biliyorum ben.
Var. Ama ben bulamadım şu ana kadar hiç. Lan.
İçinde lava var herhalde öyle. Lava nerede abi?
He? Lava mı? Buluruz. Ben de bilmiyorum.
Bir ara burada chest oluyordu.
Biz de karşı tarafa gitmedik.
Bekle ben geliyorum. Bekle. İki dakika bekle.
Tamam. Yani şöyle yapayım. İki, git gel git gel git gel. Bu ne abi?
Geldim bebeğim.
Tamam. Bir tane stone pickaxe yaptım. İkincisini de yapayım. Sonra sen bana şeyleri versene.
Neler?
Odunları. on altı tane. Lan. Heh. Sonra iki tane de balta yapayım.
Niye balta yapıyorsun abi?
O ağaçları kesmek için. Ağaçları keselim. Doğamızdan nefret edelim. Değil mi? Ha bir de şey yapayım ya. Şu tahtadan.
Senin doğal düşmanın.
Ho. Bir tane ho yapıyorum. Heh.
Abi yalnız bize şey lazım. Lava la, la, lava sesleri lazım.
İçeri ayak, ayakkabı sesleri geldi mi? Lava sesleri lazım.
Sesleri. <laughs> Abi şu an çok korkunç bir şarkı çaldı.
Şş, bak şunu da kırma bak.
Tam şuraları kırmam abi. Şuraları.
Bak buraları da kırma. Ne yapacağım? Dur bak chest'e koyuyorum. Sana vereceğim itemları.
Siz ne zaman yaptın?
Az önce.
Niye?
Ho'ya ister al ister alma. Benim için fark etmez. Şu üçe gelsin. Şurada dörde gelsin. Bak, gitsin buradan. Şu wooden pickaxe'i de kullanırım ben. Sonra ne yapalım?
Abi çok saçma bir şey yapmışlar.
Ne?
Gitmişler. Ha, ay buradaymış.
Ne oldu?
Yokmuş abi.
Ay mı? Ayı mı merak ettin?
Ay buradaymış. Ben ayı şuradaki sandım.
Psst. Sen bana ne kadar blok var sende?
Ee, bir dakika. Şu an kırk tane. Tam kırk tane.
kırk. Ne bildiğimiz kırk.
Evet.
Lan. Burayı kazmayacaktık. Şu karşıya geçsene sen. Karşı tarafa. <gasps> Lanet olsun. Kırma dedim ama kendim kırdım.
Hı.
Gidip <laughs> pastayı kırdım. Neyse aşağı atlarız. Şu tabelayı bırakayım. Ne oldu lan? Galiba kapattı. Yani şey Skype kapattı. Ama bu arada siz siz olun. Windows sekize geçerseniz Windows sekizin kendi özel Skype Skype'ını kullanmayın. Evet, kendi özel Skype'ını kullanmayın. Bug'lı.
Dışarıda durma.
Ne, ben mi? Ben mi?
Evet.
Niye? What?
Bilmiyorum.
Adam bilmediği şey. Ne? What? Ne? Kim? Bak, blok. Hem de kırk tane.
Yok.
Sen bunu daha önce Solar Survival oynamış mıydın?
Hayır abi, çünkü server açmamıştım.
Hayır. Kendi başına falan.
Oynayamadım.
Oynayamadım.
Minecraft açmadım.
Arkaya bir gidelim.
Arkaya.
Challenge'lar var. Diyor. Neydi? Her, hepsinden sonra, tüm challenge'lardan sonra dünyayı patlat diyor. Ya da remake ne o? Ya yeniden yarat ya da patlat diyor. Bir tane ölüm yıldızı yarat. Sen bilmezsin. Star Wars'u izleyenler bilir. Star Wars'un altı filminden beşinci ve altıncısını izleyenler bilir. Ee, diğer solar sistemi bu e, keşfet diyor. Önünden çekilirsen. İsminden dolayı göremiyorum. Çekilir misin?
Ne, ne diyor lan burada? Rainbow'lu, Rainbow'lu falan konuşuyor burada.
Ama biz çevir çevireceğiz.
Discover the Secret of Pluto. Pluto'da ne, ne secret yani ne gizli olduğunu biliyorum. Bir sürü diamond var orada.
Mob tuzağı yapıyor.
Explore the Uranüs. Uranüs Lapis Lazuli bloklardan oluşan mıydı yoksa
Mob ıı, şey tuzağı yap diyor.
her neyse.
Mob trap yap.
Aynen mob tuzağı. Healing Potion yap diyor. Diamondları Void, Void'e at diyor. Şu aşağısı var ya.
Neden?
Oraya at diyor.
Niye?
A- full altın armor yap diyor. Ee, izleyelim gel. Diyor ki güneşin batışını izle diyor. Gel izleyelim. Bu kadar yeter. <laughs> İzledik tamam.
Ben izliyorum. Ben izliyorum.
Lapis Lazuli Temple yap diyor.
Abi şey yaptığımız challenge'ları kır.
Dur.
Yaptığımız challenge'ları kır.
Dur. Lapis Temple ne? Ya yanlış. Lap, yanlışını kırdım.
Yalnız dünyamızda moblar doğuyor.
Lapis Temple. Şu üstteki glowstone'ları kıralım biz. Şu glow, üstteki glowstone'ları kır.
Ama
Şey Lapis Temple yap diyor. Ee, camlarla birlikte ev yap diyor. Brick çim neydi lan? Ev yap diyor galiba.
oha, diamond block, gold block, iron block.
Neydi?
Biz bunları nasıl yapacağız?
on beş tane diamond block bul diyor. Make cobblestone generator yani cobblestone generator yap diyor. Challenge'ları tamamla diyor.
Baksana.
Görevleri tamamla diyor.
Gün, gün batışını izle nerede?
Ne? He? Ee, orada mı?
Ha burada.
Sonra başka ne yaptık? Ha, ne bak. E, Nether'da bir, bir şey üs inşa et diyor. Öyle bir şey diyor. Yani şu Discover the Secret of Pluto'yu ben biliyorum. O yüzden kırdım. Another Solar System çok değişik bir şey. E, kare kare böyle. Ne oldu lan? Gülmeler falan. Cobblestone Generator yaparız. Sonra ilk gideceğimiz oha. He, bakar bakmaz direkt canavarlar spawn oldu.
Nerede spawn oldu?
Şeye bakarsan görürsün. Venüs'e bakarsan görürsün. Sen gezegenlerin yerlerini bilmiyorsun değil mi?
Hayır.
Şu hani sentli kum taşlı yer var ya.
Fakirim. Biliyorum oraya baktım.
Orası. Orası. Venüs.
Ha. Şu.
Uzak dur ha. Şş. Buradan uzak dur. Ay seni aşağı atabilirler.
Hı. Bak hala uzun süre kırılmayan bloklar şey oluyor. Aha. Bunun gibi. Şey oluyor işte. Ne oldu lan ikide bir durdurup şey, mikrofonu kapatıp açıyorsun? Ne diyorsun oğlum? Bir şeyler dedi ama. Aha. Videoyu her an durdurabilirim. Ee, bizim de misafir gidiyor. Ben videoyu durdurayım. İçeriden sesler gelebilir. Şey olmasın diye. Sesiniz duyulmuyor bu arada. Evet arkadaşlar döndük. Döndük. Döndüm değil, döndük.
Elli birisi de bana.
Evet, içeriden.
Evet, çünkü ikimizde de misafir var.
Hayır, bizimki, benimkiler gitti. Ne, oo, bayağı büyük açmış lan bu. Yani büyük ağaçlardan. Dandik ama büyük. İlk defa böyle solar solar trollük yapacağım. Ha ha ha. Trollalalala. Ya. Adam olacaksın döverim. Olacaksın döverim yoksa. Aha. Ben şöyle yukarı çıkayım. Aa, birisi arıyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar döndük. Aha aşağı. Öyle bir hızlı söyledim ki yani ne dediğim anlaşılmadı. İnşallah hep böyle ağaçlar çıkar lan.
Evet.
Ne güzel. Odun, odun bol bol.
Evet.
Besili odun gibi. Benim işim şey, telefon gelmiş lan benim. Amcam Almanya'dan gelmiş. Ne oluyor lan orada? Evet. Şimdi ben buraya dikmemem lazım. Buraya dikeyim. Tamam, bir tane elma. Oha. Bir tane elma çıkmıştı değil mi? Ha. Ben şöyle eşyalarımı bırakayım. Fuck yeah. Aha. Lan. <laughs> Bir an böyle panik atak yaşadım.
Önümde, önümde ağaç büyüdü. Gözlerimin önünde.
Oo baby. Ağacı diktiğim gibi büyüdü yalnız ha. Senin gözünün önünde benim diktiğim gibi büyüdü. Ben bu kadar hızlı ağaç büyümesi görmedim.
Hayır, koymadım.
Ha, bu arada önceki açtığımda, yani bu haritayı açmaya çalıştığımda şeydi, benim kendi haritamı açmışım.
Ha.
Bayağı bir ilerlemişim ya. Bir şey bu da beğendi. Pek istekli bir beğenme değildi ama. Her neyse.
Bir tane daha ayrım lazım. Kova yapabiliriz o zaman.
Ha, ne?
Arkadaşlar şu an aya bak aya.
Ay. Ha, ne olmuş? Ay, ay yok ki. Ay kalmamış oğlum burada.
Evet, neden yok olduğunu söyleyeyim, ben kırdım.
Evet. Gördüm.
Tamamını sen kırdın, yarısını ben kırdım.
En aşağısını sen kırdın. Başka onun kaldı mı? Kalmış. Şöyle dokuz. Şöyle aşağı düş. Armut piş ağzıma düş. Armut. Düşsene ağzıma. Ha bu arada şey, at gelebilir. bir nokta altı güncellemesinde at gelebilir. Öyle bir şey var. Çok da güzel bir şey olur. İyi olur. Güzel olur. İyi yani, iyi. Yine ne bağırıyor? Buraya neden diktim ben acaba? Oha. Hayvana bak. Eşyaları gitmesin diye. Al bak, chest'e koydum senin eşyalarını da. Uy, dondum. Chest'te. Chest'te. İnternet mi gitti lan yoksa? Yok. Bir hat düştü ama. Eve geldiğimde bu videoyu yüklerim. Command and Conquer, Twilight Twilight de gelecek. İlk önce Command and Conquer gelecek. Bak, çekemedim. Malca bir şey oldu. Az önce anlattım diye hatırlıyorum. Aha. Evet, bağlantı kesildi galiba. Ama burada koşturuyor bu. Açsana. Heh. Kapattı. Bitireyim. O zaman ben. At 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 abi. Ne hayır? Hayır ne abi? <laughs> Hayır diye kabul ediyorum ben. İki tane ağaç da büyümüş.
Benim de işim var oğlum. Çarşıya gideceğim, annemden para alacağım, çarşıya gideceğim. Nasıl olsa bugün de günüm de vardı daha. <laughs> Daha Red Alert üçü videosu da gelecek. Uprising de gelecek. Ama onlar bir ay sonraya falan kalır galiba. Daha Command and Conquer Twilight, Twilight bitsin. Ondan sonra çekeceğim. Ki onu, o iki oyunun birbiriyle alakası yok. Birinci, birisi iki, üçüncü Dünya Savaşı, bir ta-, birisi dördüncü Tiberium Savaşı'nı anlatıyor. Ama dört birde Kane diyen o kişi göründü. Görünmüş. Serhat abi öyle söyledi. O çektiği Red Alert üçün ilk bölümünde yorumlarda görebilirsiniz. Araştırırsanız. Konuştum ben onunla. Orada sadece yorumlarda konuştum yani. Özel bir konuşma yok. Evet. Neyse arkadaşlar. Doruk da çıktı. Ben de burada, burada videoyu bitireyim. Kaç dakika video uzunlukta olsa, olsa olursa olsun yine de videoyu koyacağım. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. O.